Öncelikle selamünaleyküm. Aleykümselam. Bu video öyle spontane çektiğim videolardan bir tanesi. Bölümlerin arasına bile dahil etmeyeceğim. Şu anda halen daha Yazaki'de çalışmaya devam ediyorum. Bu ayın on beşinde on birinci ayım bitecek. on ikinci ayıma gireceğim. Yani bir yılı tamamlamaya doğru gidiyorum. altı ay zaten işkurla geçti. Bu videoda sadece kendimden bahsedeceğim. Kendimle alakalı olan şeylerden bahsedeceğim. Bu arada hızlıca kamerayı açtım. Sadece içimde olanları anlatıp geçeceğim. Ben bu hayatta fabrikada veya bir başkasının yanında çalışabilecek insanlardan birisi değilim. Yani bir başkasının emri altında çalışacak olan insanlardan birisi değilim. Ben bu zamana kadar bazı şeylere aşık oldum. Bir iki tanesini söylemem gerekirse eğer, ben bu hayatta acı çekmeye aşığım. Bazı şeyleri başaramamaya aşığım. Bazı şeyleri kaybetmeye aşığım. Bazı şeyleri de kaybettikçe de bak ben bunu kaybettim, ben bunu bir daha böyle yapmayacağım demekten ziyade ben bunu böyle yaptım, İşin sonucu böyle oldu. En azından ben bu işten tecrübe kazandım. İlerleyen günlerde ben bunu bir daha yaptığım zaman tecrübeli bir şekilde yapacağım diyen insanlardanım. Şu anda fabrikada bir başkasının emri altında çalışıyor olabilirim. Birisi bana sözünü geçiriyor olabilir. Ama bir başkası bana sözünü geçiriyorsa eğer, ben buna izin verdiğim için bana sözünü geçiriyordur. Ben istemediğim sürece hiç kimse bana sözünü geçiremeyecek. Ben istediğim şeyleri yapmaya devam edeceğim. Bir başkası bana sözünü geçiriyorsa eğer, benim o işten bir beklentim vardır, bir çıkarım vardır veya benim ihtiyacım olan bir şey vardır. Şu anda da bu fabrikada çalışırken benim ihtiyacım olan tek şey benim kendi geçimimi sağlamak, cebime üç beş kuruş para koymak. Zaten benim bu cebime yeterince para koyduktan sonra ben kendi istediğim şeyleri yapmaya devam edeceğim. Kendi kafama buyruk hareketleri yapmaya devam edeceğim. Yani asıl söylemek istediğim şeye gelirsek, benim asıl şu anda biraz paraya ihtiyacım var. Elimde yeterince para olduğu zaman ben zaten kendim işten istifa edeceğim ve kendi hayallerimi gerçekleştirmeye devam edeceğim. Bazı insanlar bana gelip işte bak ben bunu denedim olmadı, sen de bunu yapamayacaksın, şöyle böyle oldu, bak sende de olmayacak diyecekler. Ama ben yine de kafamın dikine gitmeye devam edeceğim. İnsanların dedikleri pek fazla umurumda değil. Ben kendi doğru bildiğim yolda ilerlemeye devam edeceğim. İnsanlar ne derse desin benim hiçbir şekilde umurumda olmayacak. Ha bu demek değil ki insanlara karşı egolu davranacağım. İnsanlar her zaman ezeceğim. İnsanları hiçbir şekilde ezmeyeceğim. İnsanlardan sadece fikir alacağım. Kafama yatarsa devam edeceğim. Kafama yatmazsa kendi bildiğimi yapmaya devam edeceğim. Sonuçta param benim param olacak. Hayatım benim hayatım olacak. Yaşantım benim yaşantım. Ailem benim ailem. Benim yaptığım bir şey varsa bu yaptığım şeylerden ben sorumlu olacağım. Herhangi bir başkası sorumlu olmayacak. Annem ve babam olarak arkamda duracaklar. Bazı yerlerde belki beni anlamayacaklar. Bazı yerlerde bana hak verecekler. Ama onların da şunu bilmesi gerekiyor ki ben hiçbir zaman Birisinin emri altında çalışan insanlardan biri değilim. Birisinin bana laf söyleme yetisi falan olmadığını düşünen insanlardan birisiyim. Ben yine tek başıma olduğum sürece kendi içime sığdırabildiğim şeyleri yapmaya devam eden insanlardan birisi olacağım. Kim ne derse desin ben kendi hayatımı kurmakla, ailemin geçimini sağlamakla mükellef olan insanlardan birisi olarak söyleyebilirim ki bu hayatta bir tek ben varım. Ailemi geçindirecek olan da benim. Bu ailemi nasıl geçindirdiğim bir tek beni alakadar eder. Neyse ben konuyu daha fazla uzatmayayım. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sürdüğünüz bir bisiklet dahi olsa siz hayallerinize sürmeye devam edin.